Filistin-İsrail Savaşı ile alakalı ne düşünüyorsun? İzin verseler gider.
Seve seve giderim. Canımı bile veririm oradan. Cihat yaparım, evet.
Bir otobüs insan götüreceğiz 2 gün sonra. Senin numaranı, adresini alalım.
Benim hastam var oraya gelen.
Şimdi biliyorum Filistin-İsrail Savaşı var. Orada ihtiyaç olsa Filistin askerlerine yardıma gider misin savaşmaya?
Gideriz abi.
Bilgilerini alalım senin. 3 gün içinde sen hazırlığını yap. Adresini, TC'ni, tüm bilgilerini ver. 3 gün içinde Gazze'ye gönderecekler.
Doğrudur abi de şimdi versem vermesem bilmiyorum da.
Sıkıntı diyorsun.
Aynen abi öyle.
Ben AK Partiliyim, Sayın Cumhurbaşkanı inşallah yanlarına.
Gider misin?
Gideriz, çağırırlarsa gideriz.
Şu an burada otur. Şu an araba var, hadi kalkıyoruz.
Yok mu sağ ol, eve ben görükmeden bir yere gidemem. Engelli var.
Giderim dedin.
Tamam da engelli var evde. Ben onları görmeden bir şey yapamam ki.
Giderim dedin ama.
Tamam, eve gitmem lazım, bakacağım kim bakacağım.
Araba kalkıyor, hadi gel.
Sağ ol abim benim.
Bağkur emeklisiyim. 7,5 lira alıyorum. 4,5 lira kiraya veriyorum. Kalan para fevkalade ikimize yetiyor eşimle. Onlar nankörler.
Ey güzel Allah. Ya yaratıyorsun, bari takip et ya.